Herkese merhaba arkadaşlar. GNY TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birlikte ikinci el traktör fiyatlarını inceleyeceğiz. Yavaş yavaş videomuza geçelim. İsa abim nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyi, Allah'a çok şükür. Gelelim dedik, bir video çekelim. İkinci el traktör fiyatları hakkında yükselmiş mi, azalmış mı? Bunu konu edineceğiz bugün. Yavaş yavaş senin traktörlerden de başlayalım. 6 tane traktörün var elinde.
Evet.
Bundan başlayalım abi. Kaç modeldi bu?
Bu 2018 model abi.
55-56 2018 model. Kaç saatteydi bu abi?
200 saatte abi.
200 saatte. Çok temiz bir makine gözüküyor. Bir de şu iç lastikler gözüme çarpmadı değil arkadaşlar. Adam her yerini iç lastikle kapatmış durumda. Çok iyi bakmış traktörüne arkadaşlar. Eğer traktörü beğenirseniz İsa abinin telefonunu zaten yorumlara yazacağım. Oradan konuşursunuz zaten. İsa abim, diğer motorumuza geçelim istersen.
Geçelim.
Diğer motorumuza geçelim arkadaşlar. Bir tane TT55. Abim bu kaç modeldi?
Evet abi. Bu 2018 bu da.
2018 model.
Aynen.
Kaç saatteydi bu?
Bu 300 saat abi.
300 saatte. Sanırım alan kişiden ikisini bir kişiden almışsın. Bunda da aynı iç lastik işlemini görüyoruz.
Evet abi.
Adam gene depoyu bile iç lastikle kaplamış.
Traktörün iyi yani iyi yapmış.
Çok iyi, çok güzel, çok temiz bir makine arkadaşlar. Eğer ilgilenirseniz dediğim gibi İsa abiye yorumlardaki telefondan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsa abim, diğer motorumuza geçelim.
Geçelim abi.
Peki abim, motorumuza geçmeden önce diğer videoda zaten birlikte bir video daha yapmıştık hatırlarsan.
Evet abi.
O videoda ve bu video arasında fiyat farkları bayağı yükselmedi değil, onu fark ettim. Bu fiyatın yükselmesi neden bu kadar yükseliyor abi? Kısaca bir özetlersen.
Sıfır traktörlerin hani olmadığı için, piyasada olmadığı için, üretilemediği için bu ikinci el traktörlerde biraz artış olmuş yani. Biraz değil de tam artış olmuş hemen diyelim yani.
Peki abim, üretim eskisi gibi olursa bu ikinci el traktör fiyatları düşer mi abi?
Tamı tamına artış olmuş. Düşer abi bunlar da biraz hani sıfırlar gene eski yerini bulduysa bu ikinci traktörlerde fiyatları biraz düşer.
Hı. İnşallah abim, kabinli motorumuza başlayalım.
Fiyatları
Bir tane TT65 arkadaşlar. Abim bu kaç modeldi?
2015 abi.
2015. Kaç saatteydi abi?
1600 saat abi.
1600 saatte. Peki buna ne kadar istiyorsun abi?
126 bin abi.
126 bin.
Evet.
Tamam abi, sen diğer motora geç. Bu kabin ya, ben kabinine bir kamera yaptırayım oraya. Kabini de böyle arkadaşlar.
Beğendiyseniz zaten dediğim gibi yorumlardan İsa abiye ulaşabilirsiniz. Arkadan arka düzenini de göstermek istiyorum. İsa abim, bu motorumuza geçelim. Bir tane TT55'in var abim. Bu kaç saatteydi?
Abi bu 3000 saatte 2016 model.
3000 saatte. Bunun fiyatı ne peki abi?
Bunun fiyatı da 112.000 abi.
112.000. Ön ve arka lastikler iyi arkadaşlar.
Evet, bunda tekerleğinde
Peki abim 3000 saatte dedin, orası kafamda bir soru işareti bırakmadı değil. Abim 3000 saatte bunun motor durumu nasıl peki?
bunun motor durumu iyi abi. Bu da hemen hemen hiç hani kullanılmış tabii, pek fazla hırpalanmamış. Hani motor durumu iyi abi.
Bir sıkıntısı falan yok değil mi abi?
Pek fazla kullanılmış. Yok, bir sıkıntısı yok inşallah abi.
Ha. Bu kabinimize o zaman bakalım. Bunu da beğendiyseniz arkadaşlar İsa abiye ulaşabilirsiniz yorumlardan. Bir tane kabini TT65 şimdi. Abim bu kaç model?
Bu 2015 model abi.
2015 model. Peki kaç saatteydi bu abi?
1700 saat abi.
1700. Buna kaç istiyorsun abi?
126 bin abi.
Anladım. 126.000 TL.
Evet abi.
İnşallah tez zamanda bu ikinci el traktör fiyatları düşer. O zaman diğer motorumuza geçelim abi.
Tamam, geçelim abi.
Bir tane TT55 0 gibi
Evet, 2019 modelde abi. 90 saatte abi, daha hiç kullanılmamış, hemen hemen sıfıra yakın yani, sıfır diyelim.
tekerlek 90 saat.
90 saatte, sadece 90 saat kullanılmış bir traktörün.
90 saatte
19 model abi.
2019.
Evet.
Abim buna kaç istiyorsun?
Buna 146 bin abi.
146.000 TL arkadaşlar.
Evet abi.
Duyduğunuz fiyatları 6 tane traktörü elimden geldiği kadar güzel göstermek istedim size arkadaşlar. Eğer
İkinci el traktörler olmasına rağmen hemen hemen hepsi sıfır değerinde traktörler.
zaten ama onda hiç şüphemiz yok. Ben de senden aldım birkaç tane makine.
Traktörlerin sıkıntısı yok. Motor durumları iyi. Traktörlerin fazla bir sıkıntısı yok.
Bizde de var zaten, bizde de iki tane var TT55'lik. Aldık, hiçbir sıkıntısı da Allah'a şükür bugüne kadar çıkmadı. İnşallah daha da çıkmaz arkadaşlar. Şöyle kabini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse İsa abime yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. İsa abim, videonun sonuna doğru geldik. Şimdi bazı izleyicilerimiz var. Eğer GNY TV'den geldik dersek özel bir indirime tutulacaklar mı? Özel bir indirim yapacak mısınız onlara abi?
Evet abi, hani özel bir indirim olur yani.
Özel indirim olur.
Evet abi.
Arkadaşlar o zaman gittiğinizde gidin çayını için abinin. Gerçekten çok iyi bir adam.
Evet abi, bir çayınızı için, gelin bir çayınızı için.
He, anladım abi.
Durumu konuşalım abi.
Özel bir indirim de olacak sizlere GNY TV izleyicileri olarak.
Evet.
Uğrayın İsa abime, bir çayını da için arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.